Bugün Rocket League oynayacağım. Da oyunu nasıl oynayacağımı bilmiyorum. O yüzden rastgele bir şey basacağım. Rekabetçi diyelim. Da bilmiyorum ki hangisine basacağım. Özel maç diyeyim. Ee, ben neye basacağım bak gerçekten. Turnuva dedim. Ee, üçe üç. Evet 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 tamam tamam tamam. Başlıyor muyuz? Ya ben nasıl oyuna başlayacağım bilmiyorum. Hı. Hı. Ha, oyunu oynamak istiyorum. Hadi. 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 Niye? Bir dakika bir dakika. Niye karşılayamıyormuşum ben? Bir dakika. Hadi ya. Ee, yani rekabetçi futbol oyun listesinde plazma maçlarını tamamlanamadım. Herhalde yoğun serbest diyeyim ya. üç üç. Bir dakika bir dakika bir dakika. E tamam üçe üç olsun. Heyecanlıyım. Tek başıma olursa çok sinirleneceğim ama. Ve tam tam oyunda ben haricinde başka kişiler de varmış. Tahmin edin ne? Ben bu oyunu çok kötü oynuyorum. <laughs> Kendi kaleme gol atacağım. Şu an bir arkadaşım olsaydı en azından şu an orta aç falan derdi. Şurada sohbet var ama ben daha sesli sohbete de ay yapıyorum. Hayır bak inşallah gol olmaz hadi. Hadi kurtarmış biri de bizim kalenin önünde değil mi? Hoppa. Oyunda berbat olduğumu bin kere söylemiştim. Yine söyleyeceğim. Ben bu oyunda berbat. Şu an bana kızamazlar çünkü ses sohbeti değilim. O yüzden kendi kaleme gol atabilirim. Çok eğlenceli olacak. Tamam tamam onu başka bir gün yaparım. Şu an hainlik yapmayacağım. Hadi. Hadi. Evet artık. Hadi gole gidiyor. Ya çok kötü oynuyorum. Ama gol atacaktım. Yani atamazdım ama başka. Oo, beni ne itiyorsunuz ya? Of. Nasıl? Yuppi! <laughs> Ya çarpacaktım ya. Aa! <laughs> Top nerede? Orada mı? Oy. <laughs> Bunlar çok iyi oynuyor bizim takımdakiler. Ama ben uyum sağlayamıyorum. Çok eğlenceli. O. Ne itiyorsunuz ya beni? Beni ne itiyorsunuz? Benim sinirimi bozmayın. Ne itiyorsun ya sen beni? Yeter. O sana.
Koş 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 koş. Ya, ya. İşte hiç sevmiyorum bunu ya. Topa vuramıyorum. Hadi. Ya be. <laughs> Gol attım. Bu, gol atabileceğimi hiç bilmiyorum. Gol var. Kalecimiz var mı acaba? Vardır herhalde. Çünkü aramızdan biri eksik. Diğeri kalede herhalde. Hop orada. Hop. Boom olmadı. Topu kaçan. Vay, kalecimiz topu uzaklara gönderdi. Ve top yok. Topu kaybetti. Aa, olmadı. Ama bizim kale gidiyor. Bizim kaleci yerindemiz. Ee, kaleci kalede değil ki. Kalecimiz geri gelmiş ama topumuz yok. Tam top burada. Turboyu aldım. Hayır. Top bizim kaleye gidiyor. Oo, bum yaptım, güzel. Oo, bizimkilere çarpıyorum sürekli ya. Of. Bizim takımdaki herkese çarpıyorum. Düşman takıma çarptığım gibi. Tamam. Çarpmak yok. Yanlışlıkla kendi takımıma çarpabiliyorum. Oh. Oh. <laughs> Beni itiyorlar. Şimdi ben kendi kaleme atmış gibi gözükeceğim. Çok kötü olacak. Hadi. Hadi top gitti. Gitti. Güzel güzel. Kötü olur. Top uzaklaştı. Top yine bizim kaleye gidiyor. Top bizim kaleye. Aa! Geliyor. Bizim kaleye gidiyor. Tamam, gitmedi. Hayır. Uy. Kım. Ha, bizim kaleye gidiyor. Kaleci. <laughs> Ay. Gol yedik. Çok kötü ya. Of, hemen gidiyor. Ben orada onu bum yapmıştım ama olmadı. İşe yaramadı. Aa! Hadi. Kurtaramadım. Gitti top. Koş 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 koş. Oo. Gel lan buraya. Al sana al sana al sana al sana al sana. Çok eğlenceliymiş.
Hadi. Gitmedi ya. Düşmanın kalesinden çıkartıyormuşum bir de topu. Düşmanın kalecisiyim çünkü ben. Hadi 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 hadi. Şimdi olmadı ya. Oo. Şimdi çok iyi bir futbolcu. Bir dakika, ben nasıl gol attım ya? E ben burada <laughs> ya küçücük bir şey. Topa küçücük dokunduğum için gol oldu, inanamıyorum. Tamam. Ne diyordum? Çok iyi bir futbolcu arabaya binip bunun gibi Rocket League oynarsa o futbolcu arabada da şampiyon olabilir mi? Olamaz. Çünkü ehliyeti yoksa em, iyi oynadığı e, önemli olmaz. Tamam hadi. Atış atış. Oy. Top, topun üstüne düşüyordum. Top gidiyor. Ver. Hayır. Son saniye gol yemez. Tamam, atamazlar bundan sonra değil mi? Yok be, kazandım. Aa, M V P ne demek acaba? Bilmiyorum ki. Vay, zıplayayım bari. Havada kaldı. Çok güzel. iki yüz seksen altı skor. Benim arkadaşım Eymen ve Emir altı yüz beş yüz falan yapıyordu. Ben başladım. En azından birinci oldum bizim takıma göre. Onlar da iyi oynadı. Hazır. Rövanş diyeyim bir de. Belki rövanş oynarız. Çok eğlenceli. Atış. Atış ne demek bilmiyorum. Hmm. Kurtarış. Aa, kurtarış yapmış bizimki. Yani bizim takımdan kişi. Seçenek menüsünde yazılı sohbet bölümünde şeyler oluyor. Minecraft'taki şeyi okur gibi okuyorum bunu da. Herkes katılıyor. Katılıyor. Katıldı. Kalecimiz var mı acaba? Tamam, ben kaleci oldum. Bunların ikisi... Bunlar niye hareket etmiyor? Oy! Ya of! Ne ben onlara gelmişim niye hareket etmiyorlar diye. Niye hareket etmiyor şuradaki kişi? Ya hareket edeceksiniz değil mi bu sefer?
Hayır ya. Bir kere daha gol atarlarsa çıkacağım. Çünkü bir dahakine kurtaramayız ki bir tane gol atarlarsa. Hadi. Topu ittirin. Hadi. Hadi. Olmadı ya. Hiç sevmiyorum bunu. Bir tane gol attılar. Şimdi ikinci golü mü atacak? Gidiyor bizimkiler. Onları itti. Evet bizimkiler diyorum, takımımız işte. Aa, bir kere daha atıyorlar. Çıkacağım artık. Çıkacağım. Çıkacağım. Attım. Çıkıyorum. Of, terk ediyorum ya maçı. Eleştirme ya. Of. Ceza olur değil. Ceza olmazsa çıkardım yüzde yüz ama Aa, niye kendi kalesine atıyor? Tamam. Yanında Türk bayrağı var mı acaba? Yanında Türk bayrağı göremiyorum. Yok yok, biz bu maçı daha kurtaramayız. Ben bu sefer ceza yiyeceksen de yemeyeceksen de çıkıyorum. Serbest diyelim. Birebir mi? Bu çok daha zor bence. Çünkü takım yoksa ben bir tek başıma savaşamam. Ya da gol atamam. Hücumun bilmiyorum. Avrupa en iyi maç bulmaya çalışıyor. Başlıyor. Ee, iki iki ben nasıl yeneceğim bunu? Kaleci de olabilir. Aa, şu zaman koşun. Ee, yok bir gol attım. İkinci tur. Tamam, top oraya sıçradı. İyi gidiyor he. Hayır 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 hayır. Top. Yay! Eskisine, eskisine göre daha iyi. Kendi kaleme attım değil mi? Evet. Yo nasıl? Ben gol olacak diye düşünüyordum. Tamam, dört dakika boyunca kendi kalemi koruyacağım. Ya da direkt topu yakalamaya gidebilirim. Uy. <laughs> Hoppa. Git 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 git. Aldım. Hoppa. Yani iki takım birbirine gol atamıyor. Ben oy. Ya çok eğlenceli. Ben iki iki üçe üç maçlarında da sürekli böyle tur böyle onları patlatıyordum. Ya top yok. Top bizim kaleye gidiyor sandım. Çok korktum. Ama buradaymış. Hop. Ya top gidiyor. Top gidiyor. Hoppa. Hadi. Nerede bizim şu şey? Düşman. Şaka şaka. Rakip. Ben içeceğim, çok eğlenceli çünkü. Hadi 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 gizli. Hayır. <laughs> Teke tekken daha eğlenceliymiş. Kaleci maleci yok ya. Sadece iki kişi. Hop. Boom. Ama ben kendi kaleme attım şimdi. Süre bitene kadar e, savunma yapacağım. Ha beni hiç ya. Yani. Gitmeseydi şu an gol yapmıştım. Hadi. Yuppi, ikinci golü de attım. Gol. Gol gidiyoruz. Gol. Gol olmadı. Ama en azından benim kaleme de gitmedi. Ama ben kendi kaleme attım topu ya. Bizim kaleye gidiyor. Yoksa gol mü atacak? Yok, gol olmadı. Top havaya uçtu. Top gider. Vay, çarpamadım. Hadi. Ya ben niye yanından sıyrılıp kaçıyorum? Niye çarpamıyorum? Hoppa. Eğlenceli, çok eğlenceli. Harika. <laughs> Ya yanından sıyrılıp gittim. Yine gol atacaktım ama atamadım. Çok sinirim bozuluyor. Hop. Tamam, olmadı. Ama kalemizin tam dibinde top. Gol oldu. Yok, gol oldu. Gol. Gol olmamış.
İlk defa bir turda bu kadar iyi oynuyorum. Normalde oynayamazdım bu kadar iyi. Şansa bu tur güzel oynuyorum. Oo. Hadi gol yemeyelim. Of, kaybet. Gol yedik ya. Hadi bir dakika var. Ya. Hadi hadi hadi. Hadi bir dakika savunurum savunurum hadi hadi bir dakika. elli bir saniye yani. Savunurum ya bir şey yok. Oo tamam. Yes. Yes, yes, yes. Hop. Buraya gidiyor. Gol! Bir gol daha. Yavrular Kulübü'ne. Yel ne? Işte. Güzel. Oo, ilk defa. beş yüz otuz bir skor. Tamam. üç gol, bir gol, üç atış. Ee, tekrar mı? Bu ne? Ha, yine aynı kişiyle yarışıyor. Nerede ki bu? Sunucuda mı, sunucu mu? Ee, nerede? Oradaymış. Aa, hayır ya. Of, üstünden çıktım. Bu sefer o mu bize gol atıyor acaba? Tamam, top oraya <laughs> uzaya gönderdim. Topu uzaya göndermek. Güzel. Acaba şu yandaki camları kırabiliyor muyuz? Ya da kırsaydı ve top gitseydi ne olur? Bunun cevabı yok çünkü oyunda böyle bir şey olamaz. Çok güzel bir soru. Ve hop. Hadi ya. Gol yemeyelim. Yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Yemedik. Güzel güzel yemedik. Hadi.
Ya bu sefer de o gol attı. Hadi hadi bir gol atarım ya. Hadi bir gol atarım ya. Ay düşeceğim. Kaybediyorum. Hadi bir gol atarız. Hadi bir gol atarım. Atamayacağım değil mi? Bir gol atarsam zaten eşitleniyor. Eşitlenirse de güzel olur zaten. Güzel. Hadi. Ya hadi. Niye topu tutamıyorum? Oo, güzel oynamaya başlamış. Çok güzel hem de. Bana zaten ben de kötü oynuyordum doğru. Ya çok iyi oynuyor artık. Yok yok. Yüzde yüz kaybettim ama maçtan çıkmayacağım. O kaybedince çıkmamıştı, ben de çıkmayacağım. Ya nasıl olabilir ya? O şimdi benden daha iyi oynuyor. Top, top, top oraya gitmiş. Ben az önce onun üstüne doğru gittim ya, sinirlendiğimden değil, öylesine. Onu itip sonra gol atmak için. Bu sefer daha da gol atmasına izin vermiyorum. Hop gidiyoruz, gidiyoruz. Aa! Ya beni <laughs> Ona demedim ya, dışarıda biri vardı da yine gol atmış. Ya yok ya, ben bu turu daha da yenemem. Nasıl yeneceğim? Arda arda üç gol attı. Ben pes edeceğim. Oo! <laughs> Acaba pes etsem mi etmesem mi? Az önce yanlışlıkla kendi kalesini mi? Yok, kendi kalesine atmadım. Ben küçücük dokundum, kendisi uzaya uçtu top, sonra sekip geri döndü. Aydan sekip geri döndü. Ay, yine gidiyor ama bu sefer o kadar sekmeyecek. O kadar hızlı atmadık. Git git, koş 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 koş. Oyunu çeviremem, kaybedeceğim büyük ihtimalle. En azından bir iki üç gol atayım. Skorum daha iyi olur. Giremezsiniz. Giremez. Tamam tamam, hadi küçük bir beş gelsin, küçük bir beş gelsin.
Abiş. Abiş biz geldik.
Tamam hadi gidin gidin, işiniz yok sizin burada.
Biz geldik abi.
Ya gelmeyin gidin ya.
Ay, burası Umut'un da odası.
E bana... <laughs> Artık benim adam.
Umut yok abi.
O destansı kurtu. Ya, ya <laughs> hayır Umut bırak.
Abi. Abiş.
Oy tatlı. Ama oynuyor. <laughs> Ya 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 yerim seni ya.
Sen de bak gideyim.
Ay yerim yerim seni yerim ben yerim. Ay yerim seni. <laughs> Ne şirinsin sen ya. Hop. Hayır, hayır, hayır. Bak bir tane daha gol atma. Zaten çok kötüyüm. Yok ya of yeter. Bu kaç puan alacak ha? dört gol attı. Bu B altı yüz yedi yüz puan alır. Bu da sekiz yüz puan da alabilir. Skor yani puan dediğime bak. Ya da ne ya puan mı skor mu bilmiyorum ki. Söylerim orada. Hadi. Ya kendi kaleme. Oha ya. Oha. Ya ben kendi kaleme atıyorum ya. Sen bu ne ya? Koş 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 koş. Aa güzel. Güzel. İki gol de güzel. Yani bir kapat şu kapıyı. Kapatacağım. Oo top yukarı çık. Ya bir yeter, bir daha gol istemiyorum benim kalemim. Vay be. Hayır hayır hayır. Benim kaleme gitmesine izin veremem. Yani bir daha olmaz. Bir daha istemiyorum. İki gol de güzel. Tamam. beş iki kaybediyorum. Ama bu goller de güzel. Yani güzel değil, berbat ama benim gibi kötü oynayan birisine göre güzel. Yanından geçtim. Bir gol daha atma. <laughs> Bakalım kaç puan almış. Kaç puan almış ya? Onun kaç puan aldığını görmek istedim. Bakalım bin puan almıştır herhalde. Bakayım. Yo yedi yüz. Tamam. Ha, tamam, kurtarış yapmışım bir tane. Bir atış. E, bir atış ve ben bir gol, iki gol attım ve bir... He. E, e tekrar mı? Tamam.
Bir ya kazanıyor ben kazanıyorum. Güzel. Kaleye seks. Ya. <laughs> Bu kadar şanslı. Bütün şansımı bir oyunda kullandım. Bir şansımı bir tane oyunda kullandım. Ben e, niye teslim oldu ya? Tamam, sıkıntı yok. Sıkılmış herhalde sürekli bir, bir tane oyuncuyla oynamak. Mayama Joker kim ya? Ee, ben çıkacağım anemoniye. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Ibı zıbı bı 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 biliyorsunuz işte. Hadi bye.